Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun hibeleri Çorum'da süt üretiminin artmasına altyapı hazırladı.
Günlük 2870 üreticimizin sütünü 13 ilçede 35 araç 60 personelle topluyoruz. Bu büyük bir hizmet. Bu sütün kalitesini, hijyenini sağlamak.
Çorum Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği destekler sayesinde altyapısını geliştirerek kentteki yıllık süt üretimini 21 bin tondan 48 bin tona yükseltti.
Biz geldiğimizde günlük ortalama topladığımız süt 7 yılla aradaki farkı söylüyorum ufak aile işletmelerinin gelişmesi için. Bu yaptığımız projelerle dahil, işte laboratuvarımızı, araçlarımızı büyütmeyle dahil günlük 21 bin ton yıllık süt topluyordu Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği 2017 yılında. Bugün elhamdülillah dün baktığımızda 48 bin ton süte çıkmışık. 2,5 kat artırmışık.
Destekler süt kalitesine de olumlu yansıdı.
Biz üreticimizin cebinden para harcamadan hem sütümüzü çoğaltmışız. İşte tanklar aldık. 20-25 taneye yakın soğutucu tanklar aldık. 13 ilçede şu anda 420 tane tankımız var. 420 merkezden süt topluyoruz. Tabii bunları hep biz kendi öz kaynağımızla değil de proje üreterek ürettik.